Şimdi ben kablosuz mouse bağladığım için tablete, şu an tabletin ekranında küçük bir fare imleci gözüküyor. Sanki bilgisayarmış gibi. Siz dokunmatikle kullanabilirsiniz aynı şey. Şimdi Scratch uygulamasını açacağız dedik. Yani siz bilgisayarda ya da tablette uygulama üzerinden kullanıyorsanız Scratch'in uygulamasını açacağız. Şu uygulama. Tamam, burada benim daha önce Scratch uygulaması ile hazırladığım önceki uygulamalarımı gösteriyor liste halinde. Siz ilk defa kurduysanız bu uygulamayı, Scratch uygulamasını, sizde boş ekran gelecek tabi. Daha önceden hazırladığınız uygulamaları bu kartlar şeklinde gözüküyor ya sırayla. Üstüne tıklayıp açabilirsiniz. Veya sağ alt köşesinde böyle 3 nokta alt alta şeklinde bir küçük tuşumuz var. Ona basıyorsunuz. Orada mesela işte paylaşmak gibi ya da kopyalamak, silmek gibi seçenekler var. Onları kullanabilirsiniz. Biz şimdi sıfırdan bir uygulama geliştireceğimiz için şurada sağ alt köşede bakın bir artı tuşu var. Şöyle de göstereyim. Bakın şurada sağ alt köşedeki. Ona basıyorum. Artı tuşuna. Yepyeni bomboş bir uygulama geliştirme ekranı karşıma gelecek. Bakın şeyden hiçbir farkı yok. İnternet sitesinden hiçbir farkı yok. Şimdi Scratch'in bu uygulama geliştirme ekranında bu arayüzü tanıtacak olursak şu sol tarafta liste halinde bakın kodlarımızı görüyoruz. Mesela 10 adım git gibi, 15 derece dön gibi kodlarımız var. Rastgele konuma git gibi kodlarımız var. Kodları liste halinde veriyor burada. Tabii şu an mesela hareket kodları gözüküyor. Bakın şurada renkli yuvarlaklarımız var demiştik ya az önce. Şöyle göstereyim şu bölüm. Oradan farklı yuvarlaklara bastığımız zaman farklı kodlar çıktığını görüyoruz mesela. Scratch'te bir sürü iş yapabileceğimiz çok çeşitli kodlar var. Çok fazla kod var. Yüzlerce kod olduğu için Scratch'te. Bunu gruplara ayırmışlar. Hareketle ilgili kodları hareket yazan yuvarlak tuşa bastığımızda görebiliyoruz. Görünümle ilgili kodları görünüme basınca, sesle ilgili kodlar, olaylar diye böyle gidiyor. Bunları birazdan kullanacağız zaten. Şimdi oraya baktık. Bu kodlardan ihtiyaç duyduklarımızı alacağız, kullanacağız. Peki nasıl kullanacağız? Onu da şöyle kullanıyoruz. Örnek olarak mesela şu kodu, şuna benzer bir kod kullanacağım. Bunu basıyorum, basılı tutuyorum. Şöyle hemen yan tarafta beyaz boş bir alanım var ya. Oraya getirip sürükle bırak deniyor buna. Basılı tutup buraya geliyorum. Sonra bırakıyorum parmağımı. Böyle taşıyoruz.
Hangi kodları kullanacaksam işte onlar. Onları getirip bırakacağım. Bakın şöyle alt alta hani yapboz parçaları birbirine takılır ya. Onun gibi birbirine takıyoruz öyle. Ve bunlar sırayla çalıştırılıyorlar. Bakın şöyle birkaç tane örnek göstereyim. Bunlar örnek olsun diye yapıyorum şimdilik. Bunlar da yukarıdan aşağı sırayla çalışacak. Zaten uygulama geliştirmek demek ya da kodlama yapmak demek ya da algoritma hazırlamak da deniyor buna. Bilgisayara biz yapmasını istediğimiz işlere sırayla veriyoruz. Yani birinci basamaktan başlayarak ikinci, üçüncü, dördüncü basamak diye yapılmasını istediğimiz işlere sırayla yukarıdan aşağı diziyoruz. Çalıştırmasını istediğimiz zaman da burada dizdiğimiz sırayla alt alta dizdiğimiz, taktığımız kodları yukarıdan aşağı doğru sırayla çalıştırıyor. Hepsini çalıştırıp bitirdiği zaman da bizim istediğimiz gibi bir uygulama geliştirmiş oluyor. Kullandığımız bütün uygulamalar böyle hazırlanır. Hangisi olursa olsun, oynadığımız oyunlar olsun, girdiğimiz internet siteleri olsun, fark etmez. Ne aklınıza ne gelirse, Zoom olsun, YouTube olsun. Hepsinin çalışma mantığı, hazırlanma mantığı, geliştirilme mantığı bu yani. Şimdi bunları, diyelim buraya kodları ekledik, çalıştırmak istediğimiz kodları. Diyelim ben bunları kullanmak istemiyorum, değişiklik yapacağım, sileceğim bazılarını. Silmek de çok kolay. Yine bu sefer basılı tutuyorsun. Aldığımız yere geri götürüyoruz sol tarafa. Orada kodları çoklu bir şekilde de taşıyabiliyoruz. Yani tek tek almama gerek yok. Bir kodun üstüne bastım, basılı tuttum. Ben onu taşımaya başladığım zaman altındaki kodlarla beraber istediğim yere gidiyor. Silmek istediğim zaman da aynı şekilde bakın. İkisini beraber sildim. Tamam. Şu en sağ tarafta ise bakın şu kedi karakteri var ya, onu dolaştırıyorum şu an. Onun olduğu bir bölüm var. Bir beyaz bir kare ya da dikdörtgen gibi gözüküyor. Şöyle en azından bakın şöyle gösteriyorum nerede olduğunu dokunarak. Şu bölüme de bunu uygulamanın ekranı gibi düşünebilirsiniz. Yani kodlarımızı ekleyeceğiz, çalıştıracağız. Hani nasıl oyun oynadığımız zaman bir oyunun ekranı olur ya da kullandığımız uygulamalar, Instagram'ın ekranı olursa burası da ekran. Şimdi bu Scratch'te bu ekrana sahne deniyor. Şu bölüme sahne deniyor yani. Adı sahne. Bu uygulamanın içinde kullandığımız karakterlere de kedi karakteri mesela şu an gösterdiğim. Bunlara da kukla adı veriliyor. Scratch'teki isimleri bunlar. Tamam. Şurada kullanacağımız kodlarla da, kodlarımızla da kuklalarımıza belli işler yaptıracağız. Ya da sahnemizde belli şeylerin olmasını sağlayacağız.
Şimdi bir tane örnek uygulama yapalım. Daha önce dediğim gibi çektiğim videoda hazırladığım şeyi tekrar edeceğim için bu videoda gene aynısını yapacağım. Aynı örneği göstereceğim. Orada görünme kaybolma oyunu vardı. Kısaca yine bahsedecek olursam görünme kaybolma oyunu şuydu. Sahnemizde bir tane kuklamız olacak. Bu belli bir süre bekleyecek sahnede. Ondan sonra kısa bir süre, diyelim bir saniye gibi bir süre bekleyecek. Ondan sonra görünmez olacak. Kaybolacak yani. Görünmez olduktan sonra da belli bir süre bekleyecek. Yani gizlenmiş haldeyken. Ondan sonra birdenbire ekranın rastgele bir yerinde tekrardan kendisini gösterecek. Sonra yine aynı şeyi yapacak. Yine o ekranda rastgele bir yere gitti dedim ya. Orada da birazcık bekleyecek kısa bir süre. Yine görünmez olacak. Görünmez olduktan sonra yine biraz daha bekleyecek. Bu sefer yine ekranın bambaşka bir yerinde, rastgele bir yerinde çıkacak. Bunu tekrar tekrar arka arkaya yapacak. Biz de o kendini gösterdiği sırada, kendini gösterdiği zamanlarda üstüne dokunmaya ya da tıklamayı başarırsak puan kazanacağız. Görünme kaybolma oyunu. Buna köstebek oyunu gibi isimler de veriliyormuş sanırım. Böyle basit bir oyun senaryosu. Bunu bir yapalım. Şimdi kedi kuklamız var. İstersek bunu da kullanabiliriz ama ben genelde şunu gösteriyorum. Biz kuklalarımızı istersek silebiliriz de. Yani şu an kedi kuklası var diye bunu kullanmak zorunda değilim. Kuklayı da nasıl sileriz? Sahnemizin biraz aşağısında bakın şurada şöyle bir kart. Böyle minik bir kart gözüküyor ya, içinde kedi kuklasının görüntüsü var. Bakın onun sağ üst köşesinde şöyle bir çöp kovası, ortasında da bir çarpı işareti gözüküyor. Ona bastığımızda kuklayı silebiliyoruz. Mesela ona tıklayayım ben. Bakın kukla gitti. Şimdi birazdan başka bir kukla ekleriz de ondan önce sahnemize bir arka plan görüntüsü ekleyelim. Şu an boş çünkü. Bembeyaz, boş gözüküyor. Bir arka plan görüntüsü, bir görsel ekleyelim. Scratch'te arka plan eklediğimiz görsellere dekor adı veriliyor. Bakın şurada isim olarak da gözüküyor. Dekorlar yazıyor ya. Şu an boş bir dekorumuz var. Oraya bir görsel ekleyelim. Bomboş kalmasın, beyaz kalmasın yani. Bakın şurada bir tuşumuz var. Bir dekor seç diye. Ona dokunduğum zaman üstünde 4 tane seçenek çıktı. Bunları ne olduğunu daha sonra anlatırım. Diğer seçenekleri. Şimdi hızlıca Scratch'te hazır olarak kullanabileceğimiz dekorlar var. Onları görmek için bu tuşun üstüne bir kere dokunuyorum.
Bakın bir sürü dekorumuz var. Dekor dediğimiz dediğim gibi arka plan görüntüsü. Hepsine böyle tek tek bakacağımıza birbirine benzeyen dekorları gruplandırmışlar. Yukarıdan şu bölümlerden bakın. İmleçle gösteriyorum şu an. Oralardan açabiliriz işte. Fantazi diyor mesela. Müziğe bastım. İşte konser salonu, tiyatro salonu gibi yerler çıkıyor. Spora bastım. Sahalar çıktı mesela. Outdoors dediği dışarısı. Dış mekanlar. Uzaya basayım. Uzay görüntüleri. Su altı. Burada da desenler var. Ben su altına bastım. Şu ikinciyi seçmiştim. Buna basıyorum. Buradan hoşumuza giden herhangi bir dekor seçebiliriz. Yani ben bu örnek için bunu seçtim şimdilik. Şimdi su altı dekoru ekledim. Bir tane de kukla ekleyelim. O da şuradan dekor eklemiştik ya. Hemen solundaki içinde kedi kafası olan tuş. Bu sefer kukla eklemek için. Onun üstüne de bir kere dokunuyorum. Burada da kuklaları görüyoruz. Yine dediğim gibi çok fazla yüzlerce kukla olduğu için yine gruplandırılmış. Mesela hayvanlar, insanlar gibi gibi. Buradan hadi insanlardan bir tane seçeyim. Ya dalgıç olsun mesela. Kukla ve dekor eklemek için üstüne bir kere dokunmamız ya da tıklamamız yeterli zaten. Onu da söylemiş olayım. Bakın geldi.